Ateş düştüğü yeri yakıyor maalesef. Gazete cenazelerde de gözyaşları vardı. Acının merkezi de Bartın'ın Amasra ilçesiydi. Maden şehitleri dualarla sonsuzluğa uğurlandı. Yaşanan bazı anlar da yüreklere kavurdu.
Okan! Okan oğlum!
Bak babam burada anne bak.
Sözün bittiği, zamanın durduğu anlardı. Yitip giden kırk bir candan kimi acılı eş, kimi anne, kimi de çocuğunu bıraktı geride. Maden faciasında şehit olan işçilere son görev en zor vedaydı. Al bayraklara sarılan şehitler gözyaşlarıyla ebediyete uğurlandı. Remzi Özçelik, Mamak köyündeki baba ocağına son defa getirildi. Gözyaşları sel oldu. Bakanlar Süleyman Soylu, Adil Karaismailoğlu aileye taziyede bulundu, şehit için helallik alındı.
Haklarınızı helal ediniz lütfen.
Şehitlerimizin makamlarını yüce eyle ya Rabbi. Şehitlerimizin başta yakınları olmak üzere aziz milletimize sabırlar ihsan eyle ya Rabbi.
Köy mezarlığına omuzlarda getirildi. Bakan Soylu da tabuta omuz verdi. Cenaze namazı kılındı. Orada da toprağa verildi. Ahlatlar köyüne üç ateş birden düştü. Üçü de arkadaştı. Mehmet Bulut, Şaban Yıldırım ve Okan Akgül. Akgül geride iki yetim kızını bıraktı. İki yaşındaki kız, şehit düşen babasının fotoğrafını annesine gösterince yürekler bir kez daha dağlandı.
Bak babam burada anne bak.
Üç fidan için çok programlı Anadolu Lisesi'nin bahçesinde cenaze töreni düzenlendi. Üç arkadaşın tabutları yan yana koyuldu. Aileler tabutlarının başında uzun süre ağıt yaktı. Mahşeri kalabalık şehitleri için saf tuttu. Kılınan cenaze namazının ardından ölümün ayıramadığı üç arkadaş Ahatlar Mezarlığı'na defnedildi. yirmi beş yaşındaki maden şehidi Berkay Kesim ise köyü Epçiler'de bir insan seliyle ebediyete uğurlandı. Şehidin tabutuna Adalet Bakanı Bekir Bozdağ ve T D P Genel Başkanı Mustafa Sarıgül de omuz verdi. Epçiler Köyü Camii önünde helallik alındı. Şehit Kesim'in cenazesi yürüyerek köy mezarlığına getirildi. Yakınları tabuta sarıldı, gözyaşlarını içine akıttı. Kılınan cenaze namazının ardından köy mezarlığında tekbirler eşliğinde toprağa verildi. Mustafa Can Yıldırım madenden çıkarılan son işçiydi. Makaracı köyünden uğurlandı. Morgdan alınan cenazesi evine getirildi, helallik alındı. Cenazeye bakanlar Fatih Dönmez, Süleyman Soylu ve Adil Karaismailoğlu da katıldı. Aileye taziyede bulundular. Çok sayıda kişi köy ilkokulunda kılınan cenaze namazında saf tuttu. Yıldırım köy mezarlığında dualarla toprağa verildi.
Amasra'daki ateş Karabük Safranbolu'ya da düştü. Şehit işçi Öner Yıldız için memleketinde cenaze töreni düzenlendi. Onar köyünde cenaze namazı kılındı. Yıldız köy mezarlığına defnedildi.